Fizik açısından zaman olayların süresinin kesin bir biçimde ölçülmesiyle tanımlanır. Psikolojide ise farklı olayların zaman algımızı değiştirebileceği ifade edilir. Zaman elbette hızlanmaz veya yavaşlamaz. Değişen sadece zaman algımızdır. Bir saatin ölçülebilir hızı geçen zaman hakkında hissettiklerimizle her zaman uyuşmaz. Aynı süreyi ne yaptığımıza bağlı olarak daha uzun veya daha kısa hissettiğimiz bir gerçektir. İşte çay ya da kahve içmek için verdiğimiz 10 dakikalık molada bu dakikaların hızla geçtiğini hissederken, otobüsün gelmesi için durakta 10 dakikalık sabırsız bekleyişimizde zamanın bir türlü geçmediği algısına kapılırız. Zaten zaman algısı için Einstein'ın izafiyet teorisini açıklarken vermiş olduğu örneği hatırlayacaksınız. Bir insan çok sıcak bir sobanın yanında bir dakika kalırsa bu ona bir saatmiş gibi gelir. Ama güzel bir bayanın yanında bir saat muhabbet etse bu ona bir dakikaymış gibi gelir. Zaman algımız üzerinde büyük etkisi olan diğer bir faktör de yaşımızdır. Yaşımız ilerledikçe zaman bize uçup gidiyor gibi görünür. Mevsimler aylar gibi, aylar da haftalar gibi geçiyormuş hissine kapılırız. Peki zaman algımızı neler etkiliyor? Bu sorunun cevabını bularak günün 24 saatine ekstra bir saat ekleyemeyiz belki. Ama bu fenomenin nasıl çalıştığını daha iyi anlayarak zaman algımızı biraz değiştirebiliriz. Zamanı göreceli olarak algılıyoruz. Ve bu 5 yaşında hissettiğimiz bir saatin 55 yaşında hissettiğimiz bir saatten farklı olduğu anlamına geliyor. Çocukken hayata daha yeni merhaba demiş olduğumuz ve üzerinden henüz kayda değer bir zaman geçmemiş olduğu için bir yıl hayatımızın büyük bir yüzdesini kaplarken bir yetişkin olduğumuzda uzun yıllar deneyimlediğimiz yaşamımız içinde bir yıl yüzde olarak çok küçük oluyor. Ve buna bağlı olarak zamanın da yaşımız ilerledikçe hızlandığı algısına kapılıyoruz. Yaşımız ilerledikçe zaman algımızı değiştiren tek etken, biraz önce de ifade ettiğim bir yıllık bir sürenin tüm yaşamımız içinde kapladığı matematiksel yüzde değil sadece. Yeni yaşam deneyimlerimizin giderek azalması da zaman algımız üzerinde önemli bir rol oynuyor. Hepimizin iyi bildiği gibi çocuklar etraflarında olup bitenlere karşı çok dikkatlidir. Pek çok şeyi ilk kez deneyimledikleri, ilk kez hissettikleri için bu durum onların beyinlerini sürekli olarak ve bol miktarda bilgi işlemeye zorlar. Yetişkinlerin durumunda ise durum farklıdır. Çoğu gün sadece birkaç yeni deneyimle geçer. Yetişkinlik dönemindeki günlük aktivitelerin çoğu alışılmış rutinler halindedir ve yaşam genellikle tanıdıktır. Çocukluk dönemine kıyasla yetişkinliğin yeni ve unutulmaz deneyimleri daha azdır ve zamanı genellikle ilk deneyimlerimizle ölçme alışkanlığımız vardır. Okulumuzun ilk günü, ilk öpücüğümüz, ilk evimiz, ilk çocuğumuz. İlklerimiz bittiğinde günler ve haftalar kendiliğinden monotonlaşır ve sanki yıllarımızın içi birdenbire boşalmaya başlar.
Bu nedenle 50 yaşındaki bir insan için bir yıllık zamanın algısı çocukluk ya da ergenlik dönemindeki 12 aydan çok daha kısa görünür. Stanford Üniversitesi'nde nörobilim alanında çalışan Beynin Gizli Hayatı ya da orijinal adıyla Incognito isimli kitabın yazarı David Eagleman bu mukayeseyi şöyle ifade ediyor. Neden çocukluğumuzda geçirdiğimiz yazlar sonsuza kadar devam ediyor gibi görünürken yaşımız ilerledikçe sanki biz uyurken geçip gidiyormuş gibi hissederiz? Dünya ne kadar tanıdık, bildik olursa beyniniz o kadar az bilgiyi kaydeder ve zaman da o kadar hızlı geçer. Zaman lastik gibi bir şey. Beyninizi ve onun size sunduğu olağanüstü kaynakları en iyi şekilde kullandığınızda uzar ve "Aa, anladım, her şey beklendiği gibi" dediğinizde küçülür. Zamanı sündürüp uzatıyormuş gibi görünen yeni deneyimler kavramı, hayatının bir bölümünde ölüm tehlikesiyle burun buruna gelen kazazedelerde de fark edilmiş. Travmatik bir kazaya karışmış birçok kişi yaşadıkları kaza anını sanki ağır çekimde gerçekleşiyormuş gibi yaşadıklarından bahsetmiş. Nörobilimci David Eagleman bunun nedenini de şöyle ifade ediyor. Travmatik bir kazaya karışan insanların olay anını çok yavaş ve uzun sürmüş gibi algılamasının sebebi, olay anında zamanın kazazedelerin beyinleri tarafından daha yavaş işlenmesinden değil, aslında insan hafızasının bir hilesinden kaynaklanıyor. Kaza gibi bir deneyim bizi korkuttuğunda beynimizin korkuyu algılamaktan ve acil durumlara karşı bizi hazırlamaktan sorumlu bölümü olan amigdala alanı devreye giriyor. Yani korku tepkisini tetikleyen durumlarda beyin çok kısa bir süre içinde toplanan birçok yeni bilgiyi biriktirir. Bu da korkutucu deneyimler sırasında algıladığımız zamanın fiziksel olarak geçen zamandan daha büyük olduğuna inanmamızı sağlayan daha ayrıntılı ve daha yoğun anıları belleğimize kaydettiğimiz anlamına geliyor. Yoğun ve stresli bir işte çalışan bir grup insan üzerinde zaman baskısının ve stresin zaman algısına olan etkisine dair yapılan bir araştırmanın sonunda araştırmaya katılan çoğu denek zamanın çok hızlı geçtiğini, yapacak çok şeyleri olmasına rağmen her şeyi yapmak için yeterli zamanlarının olmadığını belirtmişler. Araştırmacılar bunu zaman baskısı olarak adlandırmış ve bu baskının insanlar üzerinde stres oluşturarak zaman algılarını değiştirdiğini fark etmişler. Sadece iş hayatında değil, hayatımızın her alanında zaman baskısını ne kadar çok hissedersek, yaşadığımız ana odaklanma ve o anda bulunma olasılığımız o kadar düşük oluyor. Sadece günü olabildiğince çabuk geçirmeye ya da başka bir deyişle günü kurtarmaya çalışıyoruz. Stresimiz arttıkça çevremizde olup bitene dikkat etmek, hafızamızda unutulmazlar arasına girecek yeni deneyimler ve yeni hatıralar oluşturmak için zamanımız olmuyor. Böylece içinde bulunduğumuz zamanın da hızla uçup gittiği algısına kapılıyoruz. Bir sonraki videomda ise zaman algımızı yavaşlatmak için nelere dikkat etmeliyiz, neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.